Bırak. Yahudu ve yel'abu. Dalsınlar daldıklarına, eğlensinler. Hatta yulâku yevmehumullezî yu'adun, kendilerine söz verilen günlerine kavuşuncaya kadar. Peki bunlar kafir olmuş oluyorlar mı? Oluyorlar değil mi? Peki öldürüyor muyuz? İslam aleminin en büyük hatası odur. Bir insan dinden döndüğü zaman öldürün diye Peygamber Efendimiz'e bir hadis mal etmişler o kadar ayete rağmen. Bunu da fıkha yerleştirmişler. Dinden döndü mü öldüreceksin. Yani herkes Müslüman kalmak zorunda kardeşim. Kafir olma hürriyeti yok. Size şunu söyleyeyim. Bir yerde kafir olma hürriyeti yoksa Müslüman olma hürriyeti de yoktur. Bunun manası ne? Ya kardeşim ben Müslümanım diyen bir adam ciddi mi söylüyor? Ya şakada mecbur kaldığı için mi söylüyor? Nereden bileceksin? İnanmak kalp işidir. Bu iş baskıyla olmaz. Bugün inanan yarın vazgeçebilir. O zaman sen baskı yaptığın zaman adam inanmadığı halde inandım diyecek, her tarafı münafıklar dolduracak. Ama Allah ne diyor bakın? Bırak onları eğlensinler, dalsınlar dalacaklarını. Belki de akıllar başlarına da gelebilir. Kendilerine söz verilen günle kavuşuncaya kadar öyle yapsınlar. Evet, insanlar inançlarını özgürce söylemek zorundadırlar. Söyleyebilmeliler. O insanın şüpheli, bir takım şüpheler içerisinde olduğunu bilirseniz kendisine doğruları anlatma fırsatınız olur. En azından tartışırsınız. Adamın yola gelme ihtimali olur. Aksi takdirde kişiliksiz hale de gelir. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْاَجْدَاثِ سِرَاعًا. Süratle böyle yarışırcasına kabirlerinden çıkacakları gün. Demek ki insanlar şöyle kabirlerinden çıkacaklar, şaşıracaklar, ne olacak, hadi falan yere gidiyorsunuz. Hızlı o tarafa doğru gidecekler. كَأَنَّهُمْ اِلَى نُصُبٍ يُوفِضُونَ. Sanki dikili taşlara doğru koşuyorlar. Hani taptıkları taşlara doğru koşuşuyor gibi.
Hızla gidiyorlar. Haşiaten absarum, ama hiç ümitleri yok. Şöyle gözlerini önlerine indirmişler. Kimseye bakacak halleri yok. Terhakuhum zille, kendilerini bir zillet kapsamıştır. Bir alçaklık, ümitsizlik, bedbinlik, çok kötü durumdadır. Zâlikel yevmullezî kânû yu'adûn. İşte onlara söz verilip duran gün bugündür. Aklı başında olan insan bunu bugünden görür. Ama duygularınızı öne alırsanız işiniz zor. Aklınızı öne alırsanız işiniz çok kolay olur. Elbette ki duygusuz olmaz. Duygular aklın kontrolünde olmalıdır.